Sizlere bu videoda grafik analizinin ne kadar saçma, ne kadar gereksiz olduğundan bahsedeceğim. Burada grafik analizlerine bakarak iş yaparsanız vay halinize. Destek noktasıymış, direnç noktasıymış, mecd rsı bölgesiymiş, ikili dip formasyonuymuş, baş omuz formasyonuymuş. Bunlar külliyen yalan. Sevgili dostlarım, sizlere göstermek adına hemen şöyle bir çizgi çizelim. Mesela burada, tamam mı? Örnek göstereyim. Şuradan şuraya bir çizgi çektik, tamam mı? Neymiş? Direnç noktası burasıymış. Buradan yükselecek. Eğer buradan yükselirse aşağı vurur mesela. Kardeşim sen bunun direnç noktası olduğunu ne biliyorsun? Yani neye dayanarak bunun burada direnç noktası olduğunu söylüyorsun? Sana Bitcoin burada bak ben yükseleceğim mi diyor. Ne diyor? Bu grafikler nereden geliyor? Buradan nasıl yukarı çıkacak? Nasıl aşağı inecek? Bunu nereden kestiriyorsun? Adam diyor ki buradan çizgi çekmiş. İşte şu direnç noktasına gelirse işte buradan yukarıya vuracak diyor. Yani bu aşağı düşmüş. Hani yukarıya vuracaktı bu. Al aşağı düşmüş. Bir önceki videoda adam aynı böyle bir grafik çizmiş. Neyse bunu silelim. Tamam mı? Adam mesela bak şöyle bir grafik oluşturuyor. Şuradan, tamam mı? Şöyle yapalım. Şuraya kadar. Bir tane daha çizelim hemen şöyle. Şöyle. Bu ne? Bunu bana biri mantıklı bir açıklama yapsın ama mantıklı. Bunu neye göre çiziyorsun böyle sen? Yani amaç ne burada? Bunu neye göre çiziyor? Bak arkadaşlar, bu grafikler var ya, bak şu yeşil, kırmızı, yükselişler, düşüşler. Bu bak burada düşüyor, tamam mı? Bu neden düşüyor? Demek ki burada bir satış baskısı görüyor bak Bitcoin. Görüyor musun? Adamlar bunun burada düşeceğini ne biliyorsun? Yani bu buradan aşağı düşecek demek İstanbul'da 7.8 şiddetinde deprem olacak demek tahmin etmekle aynıdır. Yani böyle bir saçmalık yok. Yani grafik analizine inananlar büyük ölçüde para kaybetmeye mahkum. Bu çizgiyi sen buraya hangi akla mantığa hizmet ederek çiziyorsun? Ben bunu anlamıyorum. Destek direnç noktası nedir? Yani amaç ne? Mantığı ne bunun? Böyle bir saçmalık yok arkadaşlar. Bitcoin veya kripto para piyasası nasıl yükselir biliyor musun? Yoğun talep görürse sen burada 500 <laughs> tane de çizgi çeksen buna, tamam mı? Sen bunu sabahtan akşama kadar 500 tane çizgi çeksen bile piyasa talep görmediği sürece bu çizgiler oynamaz. Şu an Bitcoin grafiğinden örnek veriyorum. Eğer Bitcoin şu anda hiçbir alım gerçekleşmezse bu çizgiler dümdüz olur. Anladın mı? Bak şöyle olur. Böyle dümdüz bir çizgi olur. Bak insanlar burada bir satış baskısı gelmiş, tamam mı? Bak hemen tekrar şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şurada bir satış baskısı gelmiş. Bak şurada. Görüyor musun? Burada satış baskısı gelmiş. Buradan yükselmiş. Biraz daha yükselmiş. Düşmüş, yükselmiş, düşmüş, tekrar yükselmiş, tekrar düşmüş. Yani bu çizgileri çizdiğin zaman ya bak mesela burada bir neye göre yapıyorsun? Direnç noktasını sen çizgiyi neye göre çekiyorsun? Mesela direnç noktamız 31.800 mesela. Sen bunun 31.800 olduğunu ne biliyorsun? Geçen işte en son 31.800'e çıktığı zaman oradan sonra tavan yaptı. Ne biliyorsun bu sefer düşmeyeceğini? Her zaman söylüyorum. Haberlere odaklanın. Kripto para piyasasında neler yaşanacak, neler olacak, nasıl güncellemeler gelecek, kim kiminle nasıl ne yapacak, hangisi alttan verecek, hangisi üstten alacak, kim altta kalacak, kim yukarıda kalacak. Ben bu videoda sizlere grafik analizinin gerçekten tamamen saçma olduğunu söylemek istedim. Eğer grafik analizlerine bakarak iş yaparsanız vay halinize. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.